<laughs> Yanımızda, böyle gösterelim. <laughs> Furkan'cığım senden başlayalım öncelikle. Kaç kilo verdin bu hafta?
Vallahi 3,5 verdim.
Evet, 3,5 kilo verdim ve hepsini yağdan verdin. Sadece kalça çevrenden kaç santim inceldiğini söyler misin?
6 mı?
Evet, 6 santim sadece kalça çevrenden inceldim.
6.
Ve bu hafta sporun ne kadardı Furkan?
Vallahi 4 gün yaptım adam akıllı.
4 gün yaptın. Onun dışında evdeydik genelde.
Hı hı.
Sadece diyetle bu.
Bir de aynen sınavlar falan.
Ona rağmen çok çok iyi.
Allah razı olsun.
Ve hemen kaç kilo verdik şu an bu hafta?
2.7.
Hayır, 2,5 kilo bu hafta verdik.
2,5. Evet, aynen.
Toplamda seninle 3 hafta bitti. 3 haftada şu an kaç kilo verdik sen söyle. 8.4.
8.4 verdik.
Evet ve bunu yata yata verdim <laughs> Furkan.
Ya bu haftası öyle de.
Gerçekten. Yani hiç spor yapmıyorsun. Hiç evden çıkmıyorsun.
Gerek yok yani.
Evet, sadece diyet yapıyorsun ve ben eminim arada kaçamakların da var Furkan.
Yok ya. Vallahi sağlığım usta.
Gerçekten mi?
Ben görmüyorum hiç kaçamak yaptığını. Gerçekten görmüyorum. Yani ben verdiğim dışında bir şey de yediğini hiç görmedim.
Ben mutfağa girmiyorum bilerek
Valla
Mutfağa girmiyor bile.
yani.
Ben tepsiye koyuyorum, odasına götürüyorum, orada yiyor yani.
Ya gitsem yerim zaten. Tatlı yesim geldi bana.
ama yemedik değil mi?
Yok, kesinlikle.
Çok güzel. Çünkü biz hastalığa rağmen evde yatarak spor yapmadan 3 haftada 8.4 verdik Furkan'la. Furkan kilonu söyleyelim mi? Evet Furkan, bir ay bitti. Tam bir ayda kaç kilo verdik sen söyle.
10 kilocuk.
Evet, 10 kilocuk. <laughs> Lütfen bir ayda 10 kilo verdin. İncelmelerin efsane. Ben söylüyorum incelmelerini. Üst orta kol çevrenden 6 santim, bel çevrenden 8 santim, göbek çevrenden kaç? 9 santim incelmişiz. Kalça çevrenden tam 10 santim incelmişsin. Kıyafetlerinde fark ediyor musun bunu?
Tamam.
Bu kadar mı Furkan?
Her türlü. Ya giydiğim şort falan da değişiyor yani.
<laughs> Ve biz Furkan'a her hafta ödül de veriyoruz. Ve beğenmiyor yani verdiği kiloyu.
Sarmıyor.
<laughs> Yani bir önce...
1,5 kilo ne? Bana az geliyor yani.
Evet, 3,5, 2,5'lara alışınca 1,5 az geliyor.
Ya 5 falan anca.
Değil mi? 5 anca ama bir ayda kilo da herkesin harcı değil şimdi Furkan'cığım.
Yani.
Yani az değil.
Erkekseniz yapınız Esra Akkuş'a beklerim yani.
<laughs> Teşekkür ederim ablası. Şimdi senin bir önce sonrasında paylaşacağım. O zaman göreceksin <laughs> farkı.
Gerek yok ya.
Yani... Bakın lütfen pantolona bakın. O tutturmadı Furkan'a bilerek pantolonu göstereceğiz diye. Ablacığım nasıl oldu? Nasıl verdi yani? Bunu bir
Vallahi kendimi tuttum. Diyete sadık kaldım. Ondan sonra
diyete sadık kaldın ama hiç yürüyüş yapmadın. Bir
yok, bu hafta bir kere yürüdüm. Bir haftada bir gün yürüdüm sanki.
evet, onun öncesinde de yok zaten.
Yok.
Sınav haftamız olduğu için biraz da yapmıyoruz.
Aynen finaller zorluyor
Kolaylık versin. Diyete de uyarsak bak nasıl güzel veriyoruz değil mi Furkan'cığım?
Aynen. Yapmayın arkadaşlar.
<laughs> Tamam.
Gerek yok.
Teşekkürler Furkan. Ve daha bu hafta sporu tam yaptık. Onun öncesinde çok böyle düzenli spor da yok.
Yok. Sadece diyet.
Sadece diyet. Ona rağmen 15 kilo efsanesin Furkan. Fark ediliyor mu?
Tabii ki. Ortaokul gömleğim şu anki.
Evet. Ortaokulda almıştım.
Gerçekten mi?
Üniversite birinci sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Gerçekten.
Evet.
<laughs> Çok iyi Furkan, efsanesin. Geçen hafta pantolonunu göstermiştik zaten. Bu hafta da gömleğini
Hı hı.
Evet.
söyledik. <laughs> Gelecek hafta ne olur bilmiyorum artık.
Kısmet.
Evet, ilk ortaokulda almıştım bana.
Aynen.
Ben bu gömleği ona ortaokulda giyiyordu ve şu anda dediği gibi üniversite öğrencisi ve de hala o gömleği giyiyor yani.
<laughs>
<laughs>
Efsanesin Furkan. <laughs> Pantolon bedeni söyler misin bana?
Evet, 30 bedene düştüm arkadaşlar. Ben tam 34 beden, 36 beden falan giyiyordum. Şu an 30 bedene geliyorum. Tişörtte de X large, 2X large giyiyordum. Şu an large giyiyorum.
Oo, <laughs> evet Furkan sendeyim.
Evet.
Vallahi ben de medium'a kadar düştüm. 36 beden şort falan giyiyorum.
Çok iyi. Sen neyim Furkan? <laughs>
Pijamadan level atlayıp kot pantolona geçtim.
Oo, <laughs> evet.
Ben de artık eski kıyafetlerime soyuyorum canım.
<laughs> Efsanesiniz. Yanımızda Furkan var. <laughs> Furkan'la şu an kaç kilo olduk?
90.
Evet, neredeyse 20 kilo verdik Furkan. Diğerlerinizi gösteriyorum. <laughs> Ne alıp ne verdiğimiz için kaçamaklarla dolu bir hafta. Ama Furkan bu hafta 20 kilo vermiş. Furkan senin incelmelerini söylüyorum şu an. Kalça çevrenden 11, hatta kaç 21 santim vermişsin. Göbeğinden 19, belinden 16, kolundan tam tamına 7 santim incelmişsin. Efsanesin Furkan. <laughs> Gerçekten. Fark ediliyor mu?
Tabii ki.
Herkes söylüyor mu Furkan?
Tabii.
Zorla konuşturuyoruz Furkan'ı şu an. <laughs> Efsanesin Furkan, tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Gerçekten. <laughs> En son Temmuz'da bırakmıştık seni Furkan'cığım. 109.8'de başlamıştık. Seni 91.7 ile bırakmışım. Şu an kaç kilosun sen söyle.
85.5.
Evet, 85,5 kiloyuz. Tam tamına 6,5 kilo yağdan vermişiz ve 600 gram kas kazanmışız. Şu an vücudumuzda neredeyse 70.9-71 kilo kasım var. 11 kilo yağım var. Efsanesin Furkan gerçekten.
Sağ ol Esra abla sayende.
Yani yeni bir Furkan gelmiş diyorum karşıma. Öncelikle nasıl yaptın? Diyete devam ettin mi? Yedin mi?
Hemen söyleyeyim.
Kilon nasıl? Evet. <laughs>
Diyetle alakam yoktu. 1 gram diyetle alakam yoktu.
Evet. Evet.
Ama doyduğum an kalktım sofradan.
Evet, çok güzel.
5 kaşık pilav yiyorsam 2 kaşık da bıraktım artık.
Çok iyi.
Her şeyi yedim. Asla taviz yok yani. Ne geliyorsa aklına Esra abla.
Evet. Ve kilo verdin hatırlarsın.
Ve kilo verdim ve kas kazanmışım. Biraz da sporla uğraştım tabii, yalan yok şimdi.
Vallahi efsane olmuşsun ablacığım gerçekten.
Fitness'te falan. Sağ ol Esra abla sayende.
Yeni bir sen olmuşsun. Vallahi tebrik ederim. Seni gördüğüme çok